Lütfen teyze, izin ver de bir bakayım.
Lütfen beni dinle. Sana söylemedim mi ben?
Sadece Savi'nin nasıl göründüğünü merak ediyorum.
Hayır olmaz diyorum, bir dakika.
Çok fazla kalmayacağım.
Müstakbel damadımız. Müstakbel karın nasıl görünüyor?
Her zamanki gibi çok güzel. Ama teyze, bu sadece müstakbel kocanın görüşü. Manu henüz bir yorum yapmadı. Teyze, lütfen ona dikkatli bak. Sanki çok önemli bir şey eksik.
Dur bir dakika. Aa, eksik olan ne? Ben eksik bir şey görmüyorum. Bıyık mı? Savi yoksa bıyığım.
Hayır, bıyık değil teyze, bıyık değil, hayır.
Ha.
Gülümseme eksik teyze, gülümseme.
Oh. Gülümse.
Bu daha iyi.
Evet.
Şimdi mükemmel görünüyor.
Evet.
Hadi Savi, lütfen eski Savi Goyal ol. Ben de bu arada düğün hazırlıklarıyla ilgileneyim.
Savi, bundan böyle Dalmia soyadını taşımayacaksın.
Geldiler.
Belki annem sana kızgındır. Neyse Bay Dalmia, ben sanırım size bir teşekkür borçluyum. Sizin sayenizde böyle sevgi dolu bir ailem oldu. Büyük babam, Udi, Taşvi, Himeş amca, Rakşam abi ve can yoldaşım. İnan bana, seni hiçbir zaman unutmayacağım.
Savi. Geç oluyor. Nişan için uğurlu zamanı kaçıracaksın. Gitsen iyi olur.
Savi, Abla, gidelim mi?
Nutan, belki bunun için bana deli diyebilirsin. Ben hala Tanrı'nın bir mucize yaratacağından son derece umutluyum. Ve bir şey daha. Nutan, ben...
Evlilik çok kutsal bir bağdır ve çok önemlidir. Sizi burada tekrar bir arada görmekten mutluyum. Umarım kararınızı gözden geçirmişsinizdir. Lütfen kürsüye yaklaşın. Boşanma konusunda emin misiniz peki? Umarım bir şikayetiniz yoktur. Hala zaman var, tekrar düşünebilirsiniz.
Lütfen izin verin efendim. Bay Dalmia, size bir şey sormam gerekiyor.
Evet. Tabii sor Savi.
Sanırım siz dün gece benim evimin önüne geldiniz.
Savi! Ben geldim Savi.
Eğer kararınızı verdiyseniz kalemi alın ve imzanızı atın.
Evet, lütfen söyleyin Bay Dalmia.
Hadi imzalayın.
Hayır Savi. Hayır, ben gelmedim.
Nereye imzalamam gerekiyor efendim? Artık düşünmem için hiçbir sebep kalmadı.
Bundan böyle karı koca değilsiniz. Resmi olarak bu evlilik sona ermiştir. Duruşmadan sonra boşanma belgesini alabilirsiniz.
<clears throat> Tebrik ederim. Artık en kısa zamanda Manav'la evlenebilirsin Savi. Bu arada kınan güzel olmuş.
Teşekkür ederim Bay Dalmia. Bu arada kınanın rengi çok koyu, öyle değil mi? Eskiler bu konuda şöyle der. Kınanın rengi ne kadar koyuysa kocanız o kadar çok sever.
<laughs> Tabii ki. Manav seni çok seviyor. Sana iyi şanslar Savi.
Aa, sevgili Savi. Hey, hayallere dalmışsın. Beni bile görmüyorsun. Bak, Manav elini tutmak için burada ve sana destek olmak için. Her zaman sonsuza kadar ve Bugün iyi bir gün değil. Ben de öyle hissediyorum. Aslında ikimiz de biraz endişeliyiz çünkü bugün nişanlanıyoruz, öyle değil mi? Pekala, Bayan Savi Goyal, gidelim mi?
Manav, burada olmana çok sevindim. Nişan için bir sürü hazırlık yapmam gerekiyor. Tören için Peder Bey'e gideceğim. Tatlıcıya da gitmem gerekiyor. Bak bu işleri bitirdikten sonra eve dönerim. Sen Savi'yi eve götür, olur mu?
Tamam. Sen hiç merak etme, olur mu? Savi müstakbel nişanlısıyla birlikte. Endişeye gerek yok. Hadi git.
Savi, ben gidiyorum kızım.
Hadi git, durma, merak etme. Savi, endişelenmene gerek yok. Çatri Prasad'ın arkasına oturup keyfini çıkarabilirsin. Onu ben kullanacağım. Tamam mı? Gidelim mi? Hadi gidelim.
Artık karı koca değilsiniz. Resmi olarak bu evlilik sona ermiştir.
Artık Manav'la bir an önce evlenebilirsin Savi. Sana iyi şanslar Savi.
Savi? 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 Savi ne oldu? Seni çağırıyorum, duymuyor musun? Savi, ne oldu?
Çatri Prasad nerede?
Aa, biliyor musun, biri büyü yaptı. Çatri Prasad 5 dakika içinde ortadan kayboldu. Bak.
Nerede?
Çatri Prasad işte orada. Sen burada kal. Ben Çatri Prasad'ı getireyim.
Savi Goyal. Giydiğin şu kıyafet aslında Uccan sokaklarını süpürüyor. Eğer nişan kıyafetin kirlenirse fotoğraflarda kötü görünürsün.
Bu arada umarım nişanın güzel geçer. Savi Goyal.
Sen iyi misin? O huysuz adam ne dedi? Dinle. Baksana elbisenin eteği kirlenmiş. Biraz dikkatli ol. Savi.
Yak onu. Bu kıyafetleri hemen yak.
Savi bence yakmana gerek yok. Sadece kirlenmiş. Kuru temizlemeye götürürüz.
Biliyorsun cenaze töreninden döndükten sonra yakılan ateşin içine ölenin kıyafetlerini de atarlar. Ben de şimdi düğün ateşimi bu kıyafetlerle yakmak istiyorum. Yeni hayatıma bu kıyafetlerle başlayamam, anlıyor musun beni? Bu kıyafetler bana eski yaralarımı hatırlatıyor.
Evet Savi.
Manav, bir an önce bu kıyafeti yakmalıyım.
Evet. Tamam.
Hadi hemen yakalım artık.
Tamam, yakacağız, sen endişelenme.
Hayır, ben endişeli falan değilim. Ben bu kıyafetin içinde boğulduğumu hissediyorum.
Tamam. Evet Savi.
Hadi onu hemen yakalım.
Tamam, sakin ol Savi.
Hadi yakalım.
Lütfen sakin ol, tamam. Ha? Onu giymek istemiyor musun?
Hayır.
Tamam, o zaman giyme. Ama önce yeni bir elbise alalım. Tamam mı? Gidelim.
Ucca'nın güzel insanları nasılsınız? Burası Radyo 8, her zaman yanınızdayız. Ben Ruşka, karşınızdayım. Söyleyin bakalım, aşk hayatınız nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı yoksa perişan mısınız? O zaman hemen telefonumuzu kaydedin. Numaramız 98000055. Alo, Bay...
Ben Bayde.
Aa, vay canına Bay D, siz misiniz? Söylesenize, ruh haliniz nasıl? Romantizm var mı? Aşk hikayenizi çok merak ediyorum.
Bir şarkı dinlemek istiyorum. Hüzünlü bir şarkı.
Pekala Bay D. Bu şarkı size ve kalbi kırık olan herkese gelsin. Umarım yakında geçer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.